İstanbul'dayım, beklerim seni.
Ömer bu arada elimin üzerinde oturuyorsun. Tamam Şevke geldiğini biliyorum ama kalk yani.
Uruz bu. Neyse
Uruz bu. Ertan Erol Terk.
Neyse. İstanbul'dayım, geldiğim bir gün fotoğraf çekiliriz.
İzmir'e mi?
Yok lan.
Git git babakı Bakırköy'e gitmesine izin vermiyor, bir de İzmir'e gitmek.
Mal o dedi, eğer o İstanbul'a gelirse fotoğraf çekilirim demek istedim. Dinlemeden etmeden.
Hayır kanka İzmir'de olsaydın diyor mal.
Tamam işte ben de diyorum ki.
Ya sen de okuma kıtlığı var oğlum. Geri zekalı.
Ben de diyorum ki işte İstanbul'a gelirsen de fotoğraf çekilirim, fark etmez benim için.
Hani sen siteden dışarı çıkabiliyor musun? Baban izin veriyor mu?
Sen çıkabiliyor musun ki?
Evet.
Yusuf.
Daha
Geçen gün bir
Geçen hafta Eminönü'ndeydim. Hatta yanında vardım da işte.
Şimdi geçen Eminönü'ne gittik. <laughs> Yusuf'un annesi var ya. <laughs> Yusuf'a bir gidiyor. İbo video gönder. İbo.
İbo ben seni bir tane yolladım Koray. Yollamadım.
İbo İbo video yolla. İbo video yolla.
İbo bak İbo.
İbo video yolla.
Bak seni bir tane yolladım sonra diğerini yollamadım.
İbo.
İbo. Birini yolladım, diğerini yollamadım.
Yolla.
Klavye! Klavye!
Ah.